Bir gün ülkenin hazinesinde hiç para kalmaz. Padişah tahtında oturup bu işin sonu ne olacak, nereden para bulacağız diye kara kara düşünürken, padişahın uyanık vezirlerinden biri bir fikir bulur ve padişahın huzuruna çıkıp anlatır. Devletlu padişahım, aklıma bir fikir geldi. Herkes köprülerden bedava geçiyor. Eğer siz de uygun görürseniz, köprülerin başına birer adam koyalım. Geçenlerden birer akçe para alsın. Böylece devletimizin hazinesine para girer, sıkıntıdan da kurtuluruz. Deyince padişah önce çok şaşırır ama bu fikir hoşuna gider. Padişah ülkenin her tarafına haber yollar, köprülere birer adam koyun, her geçenden bir akçe alsınlar der. Aradan bir süre geçtikten sonra padişah vezirlerine sorar. Nasıl, halk hayatından memnun mudur? Herhangi bir şikayet var mı? Vezirler, hiçbir tepki yok sultanım. İyi o zaman. Köprünün diğer tarafına da bir adam koyun, çıkandan da bir akçe alsın. Aradan bir süre geçmiş, padişah tekrar sormuş vezirlerine. Var mı halinden şikayet eden? Para vermek istemeyen oldu mu hiç? Yok sultanım. Herkes paraları veriyor. Hem köprüye girerken hem de çıkarken birer akçe alıyoruz. Bir süre sonra bu ne biçim halk böyle diyerek halkının tepkisizliğine kızan padişah gürlemiş. Köprülerin ortasına da birer adam koyun, birer akçe de köprünün ortasında alın, demiş padişah. Aradan birkaç gün geçmiş, halktan yine bir tepkinin olmamasına içerleyen padişah, çağırmış vezirlerini, bu nasıl iştir böyle vezir efendi? Hele gidip halkı bir dinleyelim, anlayalım neden hiç sesleri çıkmaz demiş. Gitmişler, köprünün başında uzun bir kuyruk varmış, parasını veren köprüye giriyor. Köprünün ortasına gelince tekrar para veriyor. En son çıkarken tekrar para veriyor ve böylece sırayla devam ediyormuş. Padişah oradaki halka sormuş. Ey ahali, nasılsınız? Halinizden memnun musunuz? Var mı bir şikayetiniz? Halktan ses çıkmamış. Padişah iyice sinirlenmiş ve tekrar seslenmiş. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş komam. Var mı şikayeti olan hemen söylesin diye gürleyince kalabalığın arkasından cılız bir ses duyulmuş. Padişahım, o köprüye koyduğunuz adamlar var ya. Ee, demiş padişah bir umutla. Ne olmuş köprüye koyduğum adamlara? Akşamları çok kalabalık oluyor, sıra uzuyor, eve geç kalıyoruz. Mümkünse birer tane daha adam koysanız. Deyince padişah o anda anlamış ki bu halka ne kadar vergi koyarsan koy sesleri çıkmaz. Para toplayan adamların sayısını ikiye çıkartmış ve böylece devam etmiş. Bu ibretlik hikaye dinleyen herkes için pek çok anlam taşır. Hikayeyi beğendiyseniz paylaşabilir ve daha fazla hikaye görmek için de sayfamızı takip edebilirsiniz.